Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da oyun otelinin yani Mert'in kanalını hackleyeceğiz. Hacklemek derken yani değişik değişik yerlere abone olacağız. Ben sonra ona mesaj atıp diyeceğim ki kanalında falan şöyle böyle yaptım. <laughs> İnşallah bir şey demez. Ve oyun portalı izliyormuş. Esther Gamers TV izliyormuş. Han kanalı izliyormuş. Arka sokakları <laughs> izliyormuş. Sese Gel diye bir kanala aboneymiş. Bakalım aboneliklerinden ne gelmiş. Kimlere aboneymiş? Bunların hepsine bakalım ilk önce. Muhammed Ali Polat, Oyun Portal, Yabancı Oyuncu, Burak Oyunda, Sarpatilla, Sese Gel, Türk Bol, Ümidi, Furkan Yaman, HD, Skinnyman 6106, Esther Gamers TV, Atari Kafa, Garbarius, It is Türken TV, Türkçe Spiker, hemen neyse. Oha oğlum çok şey abone. Biz ona değişik değişik şeylere abone olacağız. Şimdi bak bak bir ton şey var. Şimdi şöyle bir şey yazalım. <laughs> Bakalım ne çıkacak. Hiçbir sonuç bulunmadı. O zaman bazı şarkı yerlerine abone olalım. Bir dakika. Evet, şimdi neye abone olsak? Ece Seçkin'e bir abone olalım. Abone ol. Bildirimleri de alsın. Sonra Adın Net Müzik'e de abone olsun. Şarkı hiç dinleyemem şu an. Pop şarkılara da, o hiç pop şarkı sevmez. Ona da bir şey olalım. Abone olmuş, tamam. O zaman bir de ne olsak düşünüyorum, nelere abone olabiliriz. Farklı farklı kanallara, dur bakayım, farklı kanallar. Farklı kanallar. Mesela şuna bir abone olalım.
Ben sizin baban, öyle baba ölelim. Eyvallah. Gül de baba gül. Eyvallah.
Yani şu an hayattan yani.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tabi Kurban.
Enlere de abone olur.
Karşınızdayım. Bugün Türkiye'nin en çok para kazanan kadın YouTube kanallarını tanıyacağız. Az sonra okuyacağım verilerin hepsi Social Blade.
TRT belgesi de abone olsun. Şuna da abone olsun.
Gel gel. Heh. Arkadaşlar bu sadece şaka amaçlıdır. Bu videoya 2 like istiyorum. Ahmet Aga hiç abone olmamıştır. Ahmet Aga bu arada Prim Aga diye geçiyor artık. Ama ben yine de istiyorum yani. Desinler, yine de izliyorum. İnanıyorum dediklerine ama yine de. Bir de Ender. Aslında dur. Gereksiz adlı Bereksiz'e abone olalım. Bu arada arkadan bir sesler gelebilir. Bereksiz. Bereksiz diye kanal yok muydu? Yo abi, gereksiz kanal, gereksiz o da kanalın ismini değiştirmemiş miydi? Bu Bereksiz diye yazıyordu diye biliyorum ama. Neyse, buna da abone olalım. Hacker. 4 facecam. Gereksiz ama.
O adam artık
Şöyle bunu da kapat. Burak'a da abone olsun. Burak'a. Bir dakika. Lan yazamadım bir türlü. Burak'a. Buradan Burak Oyunda'ya zaten abone değil miydi? Tamam, zaten aboneymiş. Burak. Burak. Ha Burak. Yazamamış. Minecraft evi aslında yazsaydım çıkabilirdi. Buna da aboneymiş. Vay be. Oha. Oha, Minecraft evinin 1 milyon abonesi mi varmış? Ben bilmiyordum la. Ulan Allah bilan. Net müziğe de artık abone olduk. Bakalım değişik değişik şeyler de gelmiş olabilir. Ender abone oldu. Tövbe tövbe ya. Buna abone mi oldu yoksa olmamış. Arka sokaklara da abone. Aslında dur. Dur, aklıma bir şey geldi. Film. Filmlere de abone olsun. Ben illa ki bu aboneyi teker teker yani çıkartırım. Allah ya, niye böyle beyin yakan filmler. Şöyle buna da abone olsun. Buna da abone olsun.
Yani beynimizi alacağız, öleceğiz.
Ha böyle ne gelirse ona abone olacağım. Çok salakça bir şey yaptığım kesin ama olsun. Bunu kanalım için yapıyorum. Onun kanalında değil. Zaten o video çekmeyi bıraktı galiba. Hatta dur, Aslında habere yazalım. Bakamakı habere. Kardeşim de hemen yaz diyor. Habere. Hatta dur bunu like atalım. Burada like atalım. Bir de istek atarım. Kendimize like atalım. Şöyle aslında şöyle Sarp'a kötü yorumlar atabiliriz. Ben seviyorum Sarp fakat yani abone misin lan Sarp'a? O neymiş? Hadi lan nerede çok gittim ya. Ne açabilirim? Ne yazabilirim?
Sistemi ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar.
Ne yazabilirim ki? Abi böyle mi? Böyle
Aynen yani tuş kombinasyonları çok farklı arkadaşlar.
video mu olur?
Bakalım <laughs> bu bölüm kazanamayabiliriz Sarp.
Lan ne biçim. <laughs> Kesin buna bir küfür yağmuru gelir.
Ya Allah cezanı versin. Oğlum var ya bak. Ya kazanırsak arkadaşlar. Harbiden kazanırsak.
Ne biçim yaz? Ne biçim? Ne biçim? Bir video ama bu abi ben de sevdiğim için abi, hatta bir Türk büyük harflerle yazalım.
Birlikte videolar
Abi.
İşte Sarp da bana konuk olacak. İşte evime gelecek falan.
Yazmaya devam et.
Şeyler yapabiliriz ya.
Abi, abi yazdım. Ya 503 nolu hata ne ya? Allah belanı ya, yazamıyorum. Sil. Yazamıyorum. O zaman dur. Ender Taş'a abone olacağım. Ben değil tabii de o olacak. Ender Taş 1. Asaf sessiz. Abone ol. Arkadaşlar burada Kur'an'a küfür ettiği için ben sevmiyorum fakat şaka amaçlı olsun diye ona da abone oluyorum. Başka at kafası vardı. At kafası. O da daha video yapmıyor diye biliyorum ben. Abone ol. Yaparız artık yani. Şu an her şeye abone olduk da. Şu Batuhan Çelik'e de abone olsun. İşte benim videom. Bakayım abone mi bana? Aboneymiş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Like like like. Arkadaşlar bu videoyu izlemediyseniz hemen izleyin lütfen. Aykut Elmas'ın winlerini çektim. Denme'nin videosunu çektim. Neyse arkadaşlar. Aslında dur hemen arayalım ve diyelim ki seni bir ton şeye abone ettim. Şu anda videodayım falan diyelim. Nerede? Ya Mert Kolik. Şöyle aransın. Şöyle arayalım. Bakalım cevap verecek mi? İnşallah annesi annesi çıkmaz ya. Kanka.
Efendim Arda?
Kanka şimdi sen kendi bir kanalına baksana YouTube'ye. Bayağı bir abone olmuş, her şeye abone olmuşsun kanka.
Versene.
Kanka şimdi ben videodayım. Seni hackledim birazcık.
Ha.
Birçok şeye abone oldum.
Arda. Arda.
Videodayım lan, küfür etme sakın.
O kanala bir şey olsa senin ağzına.
<laughs>
Sen ben sana ağzını
O kanalı hacklersin, ben senin hackini alır, hackini sana monte ederim, tamam mı?
Tamam. Neyse
Hele bir gideceğim eve, internete gireceğim. Bir şey olsun o kanalda.
kanka bir söylemek istediğim bir şey var mı videodayım?
Seni sikerim abi.
Söylemek istediğim bir.
Arda seni sikerim.
<laughs> Tövbe tövbe ya.
Tamam mı? Bunu onlara da söyle.
Tamam neyse arkadaşlar videonun sonuna gelmiş.
Arkadaşlar sakın buna abone olmayın.
<laughs> Nasıl lan?
Böyle hackliyor, şakalar yapıyor.
Çocuk Minecraft guy.
<laughs> Yüzüne kapattım. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın. Bay bay. Bugün Denme'nin ikinci, üçüncü, dördüncü videosunu da çekebilirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın. Bay bay.